Ne iş yapıyor?
Abi sesin gelmiyor abi.
Senin baban ne iş yapıyor?
Abi sesin gidip geliyor abi ya, anlamıyorum bak, düşüyorum herhalde bir daha. Alo, orada mısınız?
Ulan var ya.
Al abi düştüm herhalde, bir saniye düşüyorum ben.
Değiliz değiliz.
User left your channel.
Sana düşüyorum eski.
User joined your channel.
Vay anasını, alt odaya düşmüşüz lan.
Hadi hadi söyle.
He abi sesin gidip geliyor. Ya bak şimdi ben olaya en baştan açıklık getiriyorum.
Ulan yürü git.
Sen Bursa'da oturuyorsun değil mi?
Hı.
Neresinde?
Beşevler.
Beşevler. Şimdi sen Bursa Beşevler'de Somuncu Baba Camii'nin orada oturuyorsun. Değil mi?
Evet.
Ben de onun iki arka sokağında Karanfil Sokak'ta oturuyorum. Benim kardeşim Fatih senin çok yakın arkadaşın değil mi?
Hı.
Evet. Şimdi şey Fatih bana gelip diyor ki abi diyor benim bir arkadaşım var diyor Akif Bey dedi. Önceden demişti bana. Biz bununla birlikte diyor çavuşa vuruyoruz ama diyor. Kalkıyor diyor kuş gelmiyor diyor. Yani su gelmiyormuş. Mehmet. Kuş kalkıyormuş su gelmiyormuş.
Ee.
Sende de mi öyle bir sıkıntı var?
Hı. Yok.
Ne?
Yok.
Bizim çocukta var ama. Abi diyor kaldırıyorum diyor. Kuş böyle yani sağlam oluyor diyor. Dimdik ayakta diyor. Ama bir bakıyorum su gelmiyor diyor. Hani ben de olmuştu hani bir kere böyle çek yap dedim.
Dimdik ayakta.
Aynen bak hani böyle kaya gibi dimdik kaya gibi dimdik ayakta duruyor abi diyor. Çok sertleşiyor diyor. Bir an bir baktım diyor yirmi santim otuz santim diyor. Ama su abi gelmiyor diyor. Ben ne yapabilirim diyor. Ne yapabilirim evet abi bunu?
Ya of.
Yaşım küçük, büyümesi mi lazım?
Vallahi.
Abi bak niye gülüyorsunuz? Ben ciddi bir şey diyorum ya. Burada Mehmet'in, bizim Mehmet Akif'in en yakın arkadaşı olan benim kardeşim Fatih'in büyük bir sıkıntısını çözmeye çalışıyoruz bak.
Ya yürü git ya. <laughs> Yalana bak. Karanfil sokakta oturuyormuş da.
A- al. Ne?
Kardeş falan.
Oğlum benim kardeşim
E, arıyorum Fatih. Orada açıyorum YouTube'dan şarkı.
YouTube'dan şarkı mı? Benim bilgisayar o YouTube ne lan? YouTube ne? Yo, şöyle mi yazılıyor? You, YouTube. Böyle mi yazılıyor?
Aynen aynen.
Nereye yazıyoruz?
E, ne Chrome mu var sende, Yandex mi var?
Şey var. İnternet var normal.
Explorer, Explorer.
İnternet Explorer var. Aynen Explorer.
Explorer.
Aynen. Benim bilgisayarım başkasını desteklemiyor ya. Bir tek Internet Explorer'ı destekliyor.
Explorer.
Explorer.
Ay.
Yoruldum deme Mehmet. Hayat sana zor geliyor artık. Bir yaştan sonra sıkılıyor insan.
Aynen. Ben maç atalım valla. Öldüreceğiniz beni burada.
Maç mı atalım? Tabi sen geçiyorsun C T'deki kutular.